Sevgili dinleyenler, sosyal medyada milyonlarca kişi karşısındakini hiç tanımadığı halde ne hissedebileceğini düşünmeden düşmanca yorumlar yapabiliyor. Dilin kemiği yoktur derler, ancak iş sosyal medyaya gelince bazen de elin kemiği olmuyor. İşte bu konuyu Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan'la konuşacağız bugün. Hoş geldiniz programımıza Sayın Tarhan.
Evet. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar Sıla Hanım, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sosyal medya artık hayatımızın çok önemli bir parçası ve orada linç kültürü diye bir kavram ortaya çıktı. Zorbalıkla inşa edilmiş bir kavram. Bu kavramı tanıyalım mı sizin söyleyeceklerinizle öncelikle?
Tabii tabii. <clears throat> Burada linç kültürü tabii bir karşı tarafta hedef seçiliyor. Seçilen hedefin saldırganca ve gerçek olmayan nedenlerle insanların ona düşmanlaştırılması, düşmanlaştırılmanın ötesinde o linç edilecek kişinin nefret edilmesi ve şeytanlaştırılması ortaya çıkıyor. Yok edilmesi isteniyor.
Hı hı.
Yani mesela bir köpek düşünün. Herkes kendi halinde dolaşır, yatar bir kenarda.
Hı hı.
Herkes ona kuduz derse, herkes de inanırsa ona, köpeği öldürmek isterler.
Evet.
Kuduz. Bunun gibi yani linçte bir ciddi bir şekilde karalama var, kara propaganda var. Bir kişi hedef seçiliyor, onu bir şekilde onun yani itibar suikastı yapılıyor, karakter suikastı yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
O kişiyi değersizleştirerek sosyal toplum önünde onu zedelemek isteyen bir, yani bu hep insanda vardı. Yani insanda her zaman vardır.
Hı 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 hı.
O okulda öğrenciler arasında olur mesela, akran zorbalığı olur.
Evet.
Yani böyle komşular arasında olur. Ama sosyal medya ortaya çıktıktan sonra bu küreselleşti. Ve aynı zamanda artık seçimleri etkileyebilecek.
Hı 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 hı.
Amerika'da film haline geldi bu. Belediye, karşı rakibine linç kültürü yaptırarak linç edip rakibini tasfiye eden bir film haline geldi. O derece yani artık sosyal medya şeylerde yani hikayesi yazılan film olabilen bir gerçekliğe, kötü bir gerçekliğe sebep oldu.
Bu insanlarda hep
Bu nedenle kötülük küreselleşti ve kötülük, sözünüzü kestim, kötülük küreselleşmenin dışında ilginçtir, sıradanlaştı, normalleşti sosyal medya nedeniyle.
evet. Hı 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 hı.
Evet.
İnsanlarda hep var dediniz ya Sayın Hocam, ama sosyal medyada bu daha da arttı sanki. Daha mı kolay orada bunu yapmak?
Kolay tabii. Şimdi sosyal medyanın özelliği işte ulaşılabilir olması, elverişli olması, kolay olması ve bir hani psikolojide bir kuram vardır, genel gerginlik kuramı. Yani toplumda genel gerginlik varsa her türlü kötülük yaptırtılabilir.
Hı hı.
Önce gerginlik yükseltilir, kontrollü gerginlik oluşturulur. Kontrollü gerginlik Gerilim stratejisi denir. O gerilim içerisinde kitleler o anda algıları değiştirilir ve kişilere hiç normal zamanda yapmayacakları şeyler yaptırılır.
Hı hı.
İşte linç gibi, yağmalama gibi, böyle provokasyon gibi, saldırganlık gibi birçok durumlar ortaya çıkar. Kişiler sonradan pişman olacağı şeyleri yaparlar, yaşarlar böyle durumlarda. Yani bunu da sosyal medyanın buradaki etkisi, sosyal medyanın bu ulaşılabilir olması ve kolayca zorbalığa meydan vermesi, zorbalığın hızlı bir şekilde yayınlanmasına ve kısa sürede etki yapmasına, mağduru hakkında olumsuz içeriklerin hızla yayılmasına ve en ilginci de sosyal medyanın kimlik gizli olarak yapılıyor.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı, evet.
Yani yapan kimlik değiştiriyor. Yani şu anda sosyal medyada böyle gizli kimlik serbestisi kalksa, herkes kendi kimliğiyle olsa emin ol birçok karalama biter.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani kötü niyetle yapılan karalamaların çoğu kimlik değiştirerek yapılıyor. Yani bu nedenle bu dünyada buna <clears throat> doğru gidiyor.
Hı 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 hı.
Büyük ihtimal artık önümüzdeki yıllarda sosyal medyada kimliksiz, hani mavi tik olmayan kimse sosyal medya kullanamayacak noktaya gelmemiz gerekiyor. Yoksa yani kötülükler çok artıyor. Şiddet olayları, suçlar çok artıyor.
Hı hı. Hı hı.
Küresel olarak artıyor. Hatta bununla ilgili işte ABD'de savcılık şeyi başlattı. Bazı büyük platformlar, sosyal medya platformlar hakkında dava açtı. Yani çocuklar, ergenler çok etkileniyor en çok. Yani ergenlerin ruh sağlığı olumsuz etkileniyor.
Evet.
Hastaneye yatan ergen sayısı arttı. En büyük buradaki problemi büyüten sosyal medya diye.
Hı hı.
Sosyal medya kimlik belli bir yaşta olmayan, belli bir kimliği, açık kimliği olmayan büyük ihtimal yakın gelecekte sosyal medyada hesabı olamayacak ve olmamalı bence fikir olarak.
Hı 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 hı. Hı hı.
Evet.
Linç sadece tabii kişilere karşı da yapılmıyor, değil mi? Ülkelere, kurumlara yapılıyor, bir olaya karşı yapılabiliyor.
Tabii.
Bu <clears throat> düşmanlıkta altta yatan psikoloji nedir acaba?
Tabii ben mesela biz bunun en güzel örneğini gezi olaylarında gördük. Ben o olaylarda Twitter'ın hesabını orada gördüm. Ya bütün dünya işi gücü bırakmışsa hep orada müthiş bir şekilde şey vardı. Gezi olaylarla ilgili bütün Twitter hesapları orayla ilgili dünyadaki haritası var. Isı haritası şeklinde haritası oluyor biliyorsunuz sosyal medyanın. En çok neresi, nerede tıklanmış, ziyaret edilmiş ısı haritası çıkıyor. O ısı haritası orada çok çıkmıştı. Ben o zaman yani 2013'tü biliyorsunuz. Onun şeyi gördüm. Yani onunla ilgili ya bu bir proje diye oradan şüphe ilk şey oldu. Daha sonra 2015 yılında İngiltere sosyal medya tugayları kurdu.
Hı hı.
Tugay nedir? Askeri tabirdir. İnternete girin bakın, sosyal medya Tugay diye girin, İngiltere'de kurmuş, numarası da vermiş onun. 72 gibi yanılmıyorsam. Ve bu Tugay ne yapıyor? Tugay da aşağı yukarı böyle en azından birkaç bin kişiden oluşur. Yani birkaç bin kişilik sosyal medya elemanı bulmuş. Bu Tugay ne yapar? Savaş yapar. Demek ki sosyal medya alanı savaş alanı seçiyor. Bunu resmen de yapıyor ve kuruyor, kadro açıyor. Bu şeydir yani sosyal medyanın dediğiniz gibi yani gençlerin işte haylazlıklarının ya da eğlence kültürünün böyle eğlenmek için, bilgi paylaşımı için kullanılan bir sitenin artık bir psikolojik savaş alanı olarak kullanıldığını görüyoruz. Bunu da söyleyebiliriz rahatlıkla.
Hı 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 hı.
Evet.
Efendim bu görüntü manipülasyonlarının kasıtlı şekilde yalan haberlerin yayımlanması çok rastlanan bir şey. Bir de mizah diyorlar ama dalga geçme davranışı var. Bunlar da linç davranışları değil mi? Nasıl etkiliyor insanları?
Tabii yani şimdi bazı insanlar eleştiriye çok duyarlı oluyor. Yani eleştiriye duyarlı bir insana oltalama yapıyorlar. Bir insan öyle bir eleştiriye hemen bir sürü cevaplar veriyorsa tam bu bir oltaya takıldı diyor. Daha onu habire gönderiyorlar. O kişi de habire cevap veriyor ve tam tuzağa düşmüş oluyor. Ve orada verdiği cevaplar özellikle düşünmeden cevap veriyor. Öfkeye cevap veriyor. Böyle şey gibi bir kişi ise eğer dürtü kontrol sorunları olan bir kişi ise düşünmeden hareket ediyor. Dur düşün, sonra hareket et. Dur düşün yap paradigması var. Onu kullanamıyor. Kullanamayınca hata yapıyor. Sonradan pişman oluyor ve birçok kimse o yüzden depresyona giriyor. Sosyal medyayı tamamen çıkıyorlar bazıları dengeli kullanamadığı için. Yani insanın dünya normal gerçek hayatta yapmaktan çekineceği davranışları sosyal medyada rahatlıkla sergileyebiliyor. Yani bu tarzda siber zorbalık aslında bunun şeyi.
Hı hı.
Yani tanımlaması da yapılmış. Siber zorbalık özellikle gençler, ergenler arasında çok çok fazla siber zorbalık olabiliyor.
Hı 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 hı.
<clears throat> Bunun internet suçu olarak zaten tanımlandı bunlar. Yani birçok şeyler mahkemelere en çok açılan davaların haline gelmeye başladı bu. Yani burada siber zorbacılık, yani yalan hesap açma, <clears throat> başkasının hesabı üzerinden yalan reklamlar verme, ismini kullanma. Yani şu anda ben böyle toplum önünde bilinen kişilerden yani böyle siber zorbalığa maruz kalıp yalan iftiraya maruz kalıp da dava açmayan yok gibi yani tanıdıklarımdan.
Hı hı.
Yani öyle bir şey var. Bu insanlardaki bir gerginlik oluşturup hata yaptırtmıyor, patlatmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani maksat burada kişiyi gerip gerip patlatıp hata yaptırtmak. Hani şeyde vardır ya, bazı kişiler bir insan hedef seçer, onun zayıf sinirlenici alanları bulur, Ve onunla ilgili gider damarına basar.
Evet.
Bağırtırır onu, bağırtırır. Zaten bu adam böyle işte, bu hep bağırıyor der. Yani ondan sonra hadi oradan onu haklıyken haksız duruma düşürür adamı.
Hı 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 hı.
Yani bu böyle oyunları çok, yani sosyal medya bunu gerçek olmayan ve sanal kimliklerle bunu çok rahat yapıyor. Birçok kimse de bu yanlış bilgiyi zihinsel olarak satın alıyor.
Hı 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 hı.
Satın aldığı zaman sosyal medyada sana yapılan iftirayı, yanlışlığı satın aldığın zaman tuzağa düştün demektir.
Evet, evet.
Evet. Evet.
Peki bu linç kültürünü durdurmak mümkün mü acaba, bu zorbalığı?
<clears throat> Tabii yani linç kültürü sistematik bir şekilde yapılıyorsa mücadelesi sistematik olur. Ama sistematik bir şey değilse bir insan bir hata yapmış ama böyle çok göz önünde olan bir insandır. Şimdi toplum önünde göz önünde olan insanlar şeydir. Mesela yer düz ovada giderken düşsen çok, çok fazla yaralanmasın. Ama tepelerde gezerken düşsen parçalanırsın. Onun için toplumda göz önünde olan kişiler adım atarken çok daha dikkatli olması gerekir. Düz ovada yürüyüşle dağda yürüyüş aynı tehlikede değildir.
Hı hı.
Yani bu nedenle yüksek tanınmış, parmakla gösterilen kişilerin böyle toplum önünde daha dikkatli konuşmaları, daha ölçüp tartarak konuşmaları, muhakkak bir konuyu konuşacaklarsa onlardan bir uzmandan görüş alarak konuşmalarında fayda var. Onların ufak bir hatasından karizmaları çizilebilir. Yani bu nedenle yani insanın oğlunun da başına ne geliyorsa dilinden geliyor zaten.
Hı hı.
Yani onun için yani bu sosyal medyada ciddi şekilde insana hata yapma özgürlüğü tanıdı. Bu hata yapma özgürlüğü de bir nevi linç haline kolaylıkla kötü niyetli de.
Evet.
Çünkü göz önünde olan insanların sevenleri olduğu gibi sevmeyenleri de oluyor. Yani mesleki rekabet oluyor. Ya onun yüzüstü düşmesini isteyen kişiler oluyor.
Hı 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 hı.
Onların eline bir malzeme verdi mi o kişiyi linç edersin.
Hı hı.
Yani bir insan linç ediliyorsa başlatan genellikle kendi şeyi olabiliyor. Kendi bir hatası oluyor. Bu şey gibi, kaleden delik açmak gibi. Bir delik açıldığı zaman oraya binlerce mermi atılıp iyice delik büyüyor büyüyor ve içeri girilebiliyor. Onun için o delik açılmamasına önem göstermek veyahut da delik küçükken hemen onu kapatabilmeyi, ilk baştan mesela hata yaptıysanız ilk baştan ya ben bunu yanlış anladım, hata yaptım bu bir deyip özür dileyebilirse kişi ve bu durumda linç kesilir.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Yani linçe gidebilecek bir hareket yapıyorsa bir insan muhakkak durup düşünüp Böyle altı boyutlu düşünce diyoruz. Öyle bakması gerekir. Yani bir küpte nasıl bir baktığın zaman sadece bir yüzünü görürsünüz.
Hı hı.
Ama altı boyutunda çevirerek bakarsa bir insan büyük fotoğrafı görmüş olur. Küçük kübü tam tanımış olur ve ona göre o verecek hüküm ona göre değişir. Yani bir olayda da böyle önü var, arkası var, sağı var, solu var, yukarısı var, aşağısı var. Yani her olayı <clears throat> böyle bakarak <clears throat> analiz ederse bir insan hatayı minimize eder.
Hı hı.
İşte 5N1K kuralı bu şeydeki, yani medyanın kullandığı aslında o <clears throat> biliyorsunuz yani bir psikolog bulmuş onu, Kanadalı psikolog. Hafızanın altı sadık bekçisi diyor.
Hı hı.
Kim söyledi, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin. Yani bir olayı da böyle analiz ederse bir insan linçe malzeme vermez.
Hı hı.
Malzeme vereceği linçi de en iyi şekilde yönetebilir. Linçe maruz kalırsa. Bunu minimize eder çok rahatlıkla ve genelde linç olayını savunmaya geçtiği zaman kişi hatası varsa o hatayı daha da büyütür savundukça.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani böyle bir durumda oradaki hatası varsa öz eleştiri yapan kişiler kolay kolay linç konusunda şey olabiliyor.
Hı hı.
Yani onu tabii bu bir şeydir biraz kişilik yapısıyla da ilgili. Kendini tanıyan insan kolay kolay bu tuzaklara düşmez. Düşse de hemen çok en az zararla çıkabilir diyebiliriz yani.
Hı hı. Tabii hata yapmak da biraz göreceli bir kavram.
Evet.
Çünkü çok farklı anlamlara çekilebiliyor yazılan bir şey mesela. Yani hiç aklınıza gelmiyor, ne kadar altı boyutlu düşünseniz de
Evet.
zor olabiliyor. O zaman bireysel önlem başka nasıl alınabilir acaba? Ne tavsiye edersiniz? Hani hiç yorum yazmama, hiç karışmamak da mı doğru mudur? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani tabii mesela bir insan böyle sosyal medyayı kullanan kimse, tabii burada çok şey olan kişi editörlerle kullanılıyor. Yani editörlerle mesela biz burada kendi aramızda diyelim benimle ilgili bir grup kurduk, sosyal medya grubu diye arkadaşlarla, kurumsal iletişimden işte çeşitli uzmanlar, ajanslar bir paylaşım olacağı zaman oraya çoğu zaman atıp oradan görüş alıp öyle paylaşıyoruz mesela. İnsan bazen sinirleniyorsun, böyle duygularınla bir an şey yapıyorsun, bazı paylaşımlarda bulunabiliyor insan. Çünkü sosyal medyada yani kimlik şey bile olsa, hani kimliğini koruyarak bile olsa, kendi kimliğiyle bile olsa insan linçe sebep olabilecek çıkışlar, şeyler yapabilir. Yani hatalar yapabilir. Yani onun için ben üniversitenin mezuniyet töreninde geçenlerde şey yaptım. Böyle öğrencilere mezuniyet törenindeki mezuniyet konuşmasında ve özellikle sosyal medya ile ilgili Sosyal medyada yani bir insan, hani biraz argo bir jargon olacak ama sosyal medyaya düşmek pavyona düşmek gibidir. Düşersen kimin ne taraftan çekeceği belli olmaz diye bir espriyle bir şey yaptım.
Hı hı, hı hı.
Yani gerçekten sosyal medyada yani insan dile düştüğün zaman dile düşmemeye çalışmak daha akıllıca. Düştükten sonra çok zor insanın işi.
Hı hı.
Ama gene de öyle olsa bile sosyal medyanın özelliği çok kolay unutuyor. İz kalıyor ama unutuluyor. Yani bir insan buna maruz kalmaması için bir insan yalan söylememeyi kültür haline getirdiyse, yani kötü niyetli değilse, yani başkasını böyle yere düşürmek, başkasını kötülemek gibi.
Hı hı.
Çünkü internetin bir güzel özelliği de var. Daha önce yalancının mumu yatsıya kadar yanar derdik. Şimdi yalancı mumu internete kadar yanıyor, çıkıyor. Yani burada linç yapanların er geç o şeyi çıkıyor, er geç deşifre oluyorlar.
Hı hı, hı hı.
Yani gerçek er geç çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Sizde böyle bir kriz yaşandığı zaman linçe sebebiyet verecek bir durum, muhakkak durup düşünüp danışarak hareket edebilmek şey yapar. Yani insan hata yapma şeyini engeller, hata yapma ihtimalini minimize eder. Ama sosyal medyadan bu nedenle kaçınmak da gerçekçi değil.
Hı hı.
Çünkü sosyal medyada bulunmak trafiğe çıkıp çıkmamak gibi. Yani şu anda ya kaza yaparım, arabam çarpar deyip hiç evinden çıkmayan insanlar gibi oluruz.
Evet.
Yani sosyal medya şu anda bilgi ulaşım, bilgi iletişim şeyi ağı oluştu küresel olarak. Yani elindeki bilgileri, hakikati, insanları, bir toplumu bilgilendirme, yani yaptığın işin görünür olmasını sağlama açısından sosyal medya bütün avantajı var. Yani sosyal medyanın teknoloji kendisi bizatihi tarafsız. Yani şimdi sosyal medyayla yapay zeka birleşecek. Yapay zeka ile birleştiği zaman artık bazı şeyleri sanki gizli kimliklerle yapay zeka başlayacak trollara. Onun için yani bunun bir düzenlenmesi önemli ama burada iyi, doğru ve güzelin anlatılması da önemli.
Hı hı.
Yani iyi, doğru, güzeli anlatmak için kullanırsanız, niyetiniz buysa sosyal medyayı, emin ol belki yani belki böyle bir anda saman alevi parlamazsınız ama iyi, doğru, güzel anlattığınız için karşınıza iyi, doğru, güzel seçenekler çıkıyor.
Hı hı, hı hı.
Yani şeyin öyle bir olayı var.
Hı hı, hı hı.
Yani insanın gizli psikoloji yasası var. Buna yani kendini gerçekleştiren kehanet deniyor. Bir insan bir olaya hangi niyetle başlarsa onunla ilgili algılamalar oluyor.
Evet.
Onunla ilgili bağlantılar kuruyor. Onunla ilgili pozisyon alıyor. Onunla ilgili ilerleme gösteriyor kişi. Burada niyet bizim gelecekteki iyicil veya kötücül olup olmamamızla çok yakından ilgili. Onun için sosyal medyayı iyi niyet ve iyi amaçlarla, iyi yöntemlerle kullanırsak bizim iyi ve güzelin hizmet eder. Onun için sosyal medyadan korkmayalım, onu akıllıca kullanalım diye ben daha çok tavsiye etmeye çalışıyorum.
Hı hı. Sohbetimizin sonunda birazdan da akran zorbalığını konuşacağız diğer konuğumuzla. Özellikle çocuklar, ergenler, gençler çok etkileniyor dediniz. Onlara yönelik söyleyecekleriniz var mıdır acaba?
Tabii işte gençler şu anda tabii akıldan çok duygular baskın ergenlik döneminde. Yani öyle baskın olduğu için ergenler böyle durumlarda muhakkak genellikle böyle aile ortamı güvenli bir aile ortamı yoksa, sıcak çekici aile ortamı yoksa sosyal medyadaki haz tuzaklarına düşüyorlar çocuk. Sosyal medyadaki kötücül tuzaklara kolay düşüyor gençler ve oyun bağımlılığı çok yaygınlaştı. Bununla ilgili artık hastaneye yatan ergenler olmaya başladı çok ciddi şekilde. Bu ergenler eğer güvenli bir aile varsa, anne baba böyle ortak dil kullanıyorsa hiç korkmamak lazım sosyal medyada. Bütün iş burada.
Hı hı.
Yani çünkü bu sosyal medyayı iyi yönetebilmek o yaştaki çocuklara bir rehberliğe ihtiyaç var, kılavuza ihtiyaç var. Ama şimdi ben bakıyorum birçok ailede evin patronu çocuk olmuş artık.
Hı hı.
Evin lideri çocuk olmuş. Böyle olunca çocuğun hoşuna giden ne? Sosyal medya. Bütün gün elinde telefon. Okul reddediyor, gitmiyor. Yani bu nedenle bu ciddi şekilde bu artık bizi toplumsal bir şey haline geldi.
Hı hı hı.
Sorun haline geldi. Yani onun için bütün disiplinler bir araya gelip bununla ilgili bir şeyler yapması gerekiyor.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim bize katıldığınız için.
Evet. Rica ederiz. Estağfurullah.
İyi günler diliyoruz.
Yani, iyi günler, iyi yayınlar.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz oldu.